Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm. Bu saatte canlı yayın yapmamızın sebebi arkadaşlar, bir deneme yapalım dedik. Deneme amaçlı bu saatte nasıl oluyor? Ee, daha fazla dinleyen olur mu acaba? Nasıl bir yayın olabilir acaba? Efendim, e, kalite kontrol e, nasıl oluyor? Bir bakalım dedik. Bir deneme amaçlı açtık yayınımızı değerli kardeşlerim. Bu saatte kimler var? Bizleri kimler dinliyor? Bu saatlerde canlı yayın yaparsak e, nasıl olur acaba? Bizlere söylerseniz ona göre bu saatlerde de yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Ama ve lakin bu saatte e, sorulu cevaplı olabilir. Cinlerle ilgili soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hem de bu saatlerde cinleri kovabiliriz. Yani insanlara daha çok bu saatlerde musallat oluyorlar. Ee, yatmayan, uyumayan arkadaşlarımız, rahatsız olan arkadaşlarımız vardır bu saatlerde. Ee, tam bu saatlerde uykuya geçme saatlerinde cinler harekete geçer. İnsanları, musallatlı kişileri veya musallatlı olmasa da e, kişileri rahatsız edebilirler, musallat olabilirler veya işte musallat olmak ne demek? İşte rahatsız edebilirler. Efendim, e, karabasan var. İşte insanları rahatsız eden cin demektir karabasan.
İnsan böyle sırt üstü yatınca e, ona daha çok gelir. Üzerine biner, rahatsız eder. E, onun için sırt üstü yatmayalım arkadaşlar. E, sağ tarafımıza yatalım. Dualarımızı okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim duasını okuyalım. Bismillahi tevekkeltu alallah la kuvvete illa billah. Yani e, rahatsız etmemeleri için bu duayı okuyabiliriz veya e, sana geldiler, rahatsız ettiler. Hemen bu duayı okuyabilirsek okuyalım. E, rahatsız edemezler, yanımızdan kaçarlar. Bir de Rabbi e'uzu bike min hemezatiş şeyadin ve e'uzu bike Rabbi, <laughs> Rabbi en yahdurun. <coughs> Affedersiniz. Ee, bir daha okuyorum. Rabbi e'uzu bike min hemezatiş şeyadin ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. Bu duayı okuduğumuz zaman şeytanlar ve cinler bizim yanımızdaysa hemen kaçarlar. Yanımıza yaklaşamazlar. Onun için bu duayı e, bol bol okuyabiliriz. Rabbi e'uzu bike min hemezatiş şeyadin ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. E, bugün e, topluluk sayfamıza attım bir dua. Neydi o? E'uzu bi kelimatillahi tammeti min külli şeytanin ve hammetin ve min külli aynin lammetin. Bu duayı da okuduğumuz zaman hem şeytanlardan hem cinlerden e, efendim hem de nazardan, kem gözlerden korunabiliriz. Hem de efendim e, gece korkular olur. Mesela e, tam yattığınız esnada e, uyuma, uyuma esnasında tam uykuya geçerken insanda bir tiksinme olur. Veyahut da efendim e, uyku anında seni korkuturlar. İşte bu korkulardan emin olmak için Eûzü bi kelimatillahi tammeti min külli şeytanin ve hammetin ve min külli aynin lammetin. Bunu okuduğumuz zaman o korkulardan emin olabiliriz Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim. Evet, bizi nerelerden dinliyoruz? Yurt içinden ve yurt dışından dinleyen kardeşlerimize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh diyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize ve üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, herkese selam olsun değerli kardeşlerim. Yurt içinden ve yurt dışından nerelerden bizi dinliyorsunuz? Bize söylerseniz efendim memnun oluruz. Değerli kardeşlerim, size bir sürpriz yapmış olduk bu akşam. Yani haber vermeden gece canlı yayın programı başlattık. Sohbeti başlattık. Efendim haber vermedik ama bakalım bir deneyelim dedik. Bakalım e, gece nasıl oluyor? E, bu ışıkta nasıl kaliteyi yakalayabiliyoruz mu? Bir bakalım dedik. E, gece karanlıkta veya işte bu ışıkta e, iyi çıkacak mı? Kaliteli çıkacak mı video? Bir deneme amaçlı yapalım dedik değerli kardeşlerim. Ee, size bir sürpriz oldu. İzleyenler olacak mı gece bu vakitlerde? Sizlerden e, bekliyorum yorumlarınızı, bakalım ne diyeceksiniz? Bu saatlerde olsa ne olur? Güzel olur mu? Eğer istek olursa bu saatlerde de, yani saat on ikiden sonra böyle programlar, sohbetler yapabiliriz değerli kardeşlerim. Zaten e, musallatlı kardeşlerimiz bu saatlerde uyuyamıyor.
Musallatlı kardeşlerimiz bu saatlerde uyuyamazlar. Onları rahatsız ederler. Uykusuz bırakırlar. Biz de bu saatlerde onlara <clears throat> darbeyi vuruyoruz. Efendim, e, o zaman bu kardeşlerimiz bizden yardım alarak, bu sohbetten yardım alarak bu saatlerde yaptığımız zaman musallatlı kardeşlerimize yardım etmiş oluyoruz. Onları biraz rahatlatıyoruz. E, sıkıntıdan kurtarıyoruz Allah'ın izniyle. Yani biz bir şey okumasak bile e, şu sohbetimizi dinleyen kardeşlerimiz, musallatlı kardeşlerimiz e, o musallatların rahatsızlığından, yani rahatsız etmelerinden e, kurtuluyorlar. Bir nebze de olsa kurtulurlar. <clears throat> Onun için e, bizi dinlemeniz bile yeter. Bizimle sohbet etmeniz bile yeter değerli kardeşlerim. Yani bizimle irtibat halinde olmanız bile o şeytanları, o efendim kafir cinleri korkutacaktır. Onları harekete geçirecek, kaçıracaktır yanınızdan. E, belki kurtulacaksınız. E, çoğu kaçar yani. Ancak böyle içinizdeyse, beyninizde efendim oturmuşsa onlar kalır. E, kalbinize oturanlar kalır. E, ufak tefek cinler, musallatlar, vücudunuzda gezenler, e, vücudunuzun böyle e, sırtınızda, efendim göğsünüzde olan, bacaklarınızda varsa, e, eklem yerlerinde olanlar hepsi temizlenir, çıkar giderler. Şu sohbetten e, kaçarlar yani. Bu sohbetin böyle faydası var. Yani rukyeci bir hocayla görüşmeniz, irtibat halinde olmanız bile onları korkutur değerli kardeşlerim. Çünkü onlar bizden tırsar, tırsıyorlar, kaçıyorlar, korkuyorlar. Ee, bizden çekinirler. Yani bizim gibi acizane, fakirane, kendimizi methetmek için söylemiyorum. Bizim gibi ihlaslı rukyeci hocalardan kafir cinler korkarlar değerli kardeşlerim. Onun için bizimle irtibat halinde olmanız bile onları korkutacaktır değerli kardeşlerim. Evet, onun için bu sohbetin, bu saatlerde böyle bir sohbetin çok faydası olacağına inanıyorum.
Ama ve lakin e, fırsat buldukça inşallah bu saatlerde, yani saat on ikiden sonra e, böyle programlar bazen yaparız değerli kardeşlerim. Fırsat buldukça yapacağız. Gündüz yapacağız, gece yapacağız. İnşallah sizleri yalnız bırakmamaya çalışıyorum. Bu akşam bir fırsat oldu. Elhamdülillah. Sizlerle bir buluşalım dedik. Bu saatlerde bakalım kimler din-, dinliyor. Bu saatlerde e, şeytanları, musallatları bir kaçıralım, bir kovalayalım dedik. Sizler de rahat edin inşallah. Biz de rahat edelim. Evet, onun için böyle bir program yaptık değerli kardeşlerim. Yorumlarınızı bekliyorum. Geceniz hayır olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.